İşte size öz. Gypsy Passion. Cenk Durmazel, Erdem Bennu Gerede, Sultana. Evlilik mi bekarlık mı, beraber yaşamak mı, ne dersin?
Vallahi herkes kendine özgü.
Allah gönlüne göre versin be.
Gülü seven dikenine saplanır.
Ben de bir tanesini söylemek istiyorum.
Evlilikle ilgili değil mi bu?
E, sizin görüşünüz ne? Onu alamadık hala.
Valla benim görüşüm e, evlilik delikanlı adamın tasvip ettiği bir olgudur. E, kızlar evlenmez diye düşünüyorum Cenk Bey.
Ve karşınızda Porteko var. William Shakespeare şöyle diyor: sevgilim doğruyu söylediğine yemin eder sonra inanırım. Yalan söylediğini bildiğim halde. Eğer Shakespeare böyle diyorsa bize daha fazla söyleyecek bir şey düşmez. Sadece bizimle beraber kalın. İkilemde kafanızı karıştırmaya devam edeceğiz. Evet, geçen hafta ikilemde böyle şeyler olmuştu. Çok teşekkür ediyorum alkışlar için. Gerçekten canlının bir keyfi bir başka oluyor. Kendini çok iyi hissediyor. Bu arada Bahçeşehir Üniversitesi'ne çok teşekkür ediyoruz. Çok değerli katkılarından ötürü. Evet, gelelim konuklarımıza. Kadın mı erkek mi dedik? Rol modeller çizmeye çalıştık. Bu rol modellerden bir tanesi T R T Radyo Çocuk Kulübü'ne girdi. Oradan kardeşim olur zaten. İngiltere, Fransa, Rusya ve Bulgaristan'da tiyatro üzerine eğitim aldı ve araştırmalar yaptı. Oyun atölyesinde çok büyük usta Haluk Bilginer'le birlikte Molière'in Cimri adlı oyununda rol aldı. Kamera karşısına geçti. Dudaktan Kalbe ve Sonbahar'da oynadı. Dört yabancı dil biliyor. Ödülleri şöyle: kırk ikinci Antalya Film Şenliği en iyi yardımcı kadın oyuncu ödülünü kazandı iki bin beşte. O şimdi mahkum. on dokuzuncu Ankara Uluslararası Film Festivali iki bin sekizde en iyi kadın oyuncu ödülünü kazandı Zeynep'in sekiz günüyle. Adını babası Sönmez Atasoy'un yazdığı Fadik Kız adlı oyundan aldı. İşte dünya güzeli de geliyor. İyiyim canım. Çok teşekkür ederim. İyi ki buradasın. Ya nereden nereye, değil mi? Biz Fadik dokuz yaşındaydı.
dokuz yaşından bugüne.
Ben o zamanlar işte otuz iki otuz üçüm yine. Çünkü hani Fadik'in böyle olduğuna bakmayın siz.
Yok be hayır, sen de on, on beş filandın yani.
Evet, o kadardı.
Hakikaten öyle. Ama ben Toprak abi diyordum o zaman. Çünkü bana tost alıyordu.
<laughs> Ben de Fadik'e şöyle diyordum. Fadik aramızdaki en kısa boylulardan biriydi hatırlarsan. Sandalyenin üstüne çıkıp ben Radyo Çocuk Kulübü'nde dublaj yaptım. Çok be- Ama işte adam olacak çocuk o zaman da belli olurmuş, değil mi? Fadik'cim iyi ki buradasın canım benim.
Kendimize bir şey.
Çok teşekkür ediyorum.
Sağ ol tatlım.
Seni yerine alıyorum.
Okey, buraya mı geçiyorum?
Bir sonraki konuğumuzu sizlerle tanıştırma zamanı geldi. Evet, bu konuğumuz gerçekten muhteşem. On parmağında on marifet. E, iki bin dörtte Eylül albümünü çıkardı. iki bin beşte Maya'yı çıkardı. iki bin yedide Aşk Bitti'yi çıkardı. iki bin sekizde Ateşler İçinde'yi çıkardı. iki bin beş yazında Aşk Oyunu adlı dizide oynadı. Ardından İki Yabancı ve Elif adlı dizilerde oynadı. Yani hem müzisyen hem oyuncu. Aykut Gürel'in hep söylediği bir söz vardır diyor. Bu işlerin ilk yirmi yılı zordur.
Siz beni ne kadar doğru söylediğimi şimdi anlayabilirsiniz. Aykut Gürel'in de bu konuyla ilgili neler söylediğini anlayacaksınız. Çünkü gerçekten performansına belki ilk yirmi yılında değil ama beş yılı aşkın süredir devam ediyor. Bir de üstüne yakışıklı. E bu durumda ikilem iftiharla takdim etmekten öte bayılır ona. Keremcem geliyor.
Merhabalar.
Ya
Selam.
harika.
Nasılsın?
Çok iyi, çok iyiyim. Gerçekten seni bir programda görmek, beraber görmek, bizim programımızda görmek çok büyük bir mutluluk. Çünkü bizim M T V Türkiye ekibi seni çok istiyordu ve erkek rol modeline de çok yakın ve çok doğru buldu.
Teşekkür ederim. Sağ olsun.
Bana göre de öyle.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Burada olmak mutluluk.
Çok teşekkür ederim Keremciğim. Az sonra konuşacağız Kerem'le. Az sonra reklama da geçeceğiz ama onun öncesinde kadın mı erkek mi ikileminin üstüne yorum yapacak kişisi geliyor. Kendini şöyle tanıtıyor. Cumhuriyet'in ilk başkenti Ankara'da burjuva bir ailenin ve mühendis bir babanın çocuğu olarak dünyaya geldi. Kendini terzi yamağı olarak adlandıran, kırk sekiz yaşında ve bekar olan kreatör, botanik, teknoloji ve sanat düşkünü olup her tür olaya hayranlık duyuyor. İngilizce ve Almanca okur yazarı, gelişmiş bir Türkçe hakimiyetine sahip ve iki bin yirmi üçe hikayelerin isim babası. Ben bunu sormuştum iki bin yirmi üçün ne olduğunu. bin dokuz yüz yirmi üç Cumhuriyet'in kuruluşu, iki bin yirmi üçte yüzüncü yılı demişti ve bu isim babası Nişantaşı'nda Zibidi Burjuva kulüplerinde üç yüz beş yüz milyon harcayacağıma çok daha ucuza Avrupa'ya gidip geliyorum. Orta Afrika'da dört ülkenin devlet başkanının resmi terzisiyim diyor. O bizim özel konuğumuz. İyi ki bizlerle beraber. Barbaros Şansal! <laughs> Şimdi Barbaros'la ilgili minik bir bilgi daha iletelim. Ee, şu anda izleyicilerimizin arasında gözlükleri görüyorsunuz. Barbaros'un yamak gözlüklerini.
Yamak gözlüklü.
Bir saniye, ben de aynı zamanda gözlüğü takayım bir yandan da. Ve sen izleyicilerimize ne söylemek istersin Barbaros'cum? Sen hakikaten söz ustası olduğun için bir şeyler söyle, sonra reklama gireceğiz.
Ne söylemek isterim? Ya herkesin bir başkası olmadığı bir coğrafyanın çocuklarısınız. Kendiniz olun derim. Herkesin bir başkası olmaya çalıştığı bir coğrafyada kendiniz olun derim. Onlara verebileceğim en güzel hediye bu olur.
Evet.
Bu olur.
Madem gözlük öyle, bizde de gözlük böyle. Bu arada Barbaros Şansal'ın bir hediyesi daha var. Bu da izleyicilerimize geliyor. Barbaros, çok teşekkür ederim. Gerçekten bizim için çok özel olduğunu düşündüğüm şeyi. El kaldırın arkadaşlar. bir, iki, üç önden böyle geldi.
Beş tane.
Bu senin. Ne yazık ki önden.
Bu üçüncü sınıf hamur kağıda matbaa mürekkebi hayatlar. Musa doları yeşili bir mürekkeple basıldı.
Evet. Sen çok istedin galiba.
Elinizi sayfalara sürdükçe Washington portakalı kokacak. Ama kitabı koklayınca değil, elinizi sürünce.
Evet. Barbaros bizlerle beraberdi. Çok teşekkür ediyoruz. İsterseniz konuklarımızı tanıdığımıza göre artık reklam arasına girelim. M T V Türkiye'de ikilem devam ediyor.
Evet, artık çok uzak değil miyiz biz birbirimize? Hakikaten böyle şey.
İkilem devam ediyor. İkilemde konuklarımız bizlerle beraberler ama konuya başlamadan önce biz şöyle bir şey yaptık. Dedik ki sokakta ikilem diye bir köşemiz var. O köşemiz geçtiğimiz bölümde gerçekten çok büyük alkış topladı. Çok teşekkür ediyoruz. Yine sokaklara düştük ve insanlar kadın mı erkek mi sorusuna bakın neler neler söylüyorlar. Hep beraber izleyelim, ondan sonra stüdyodayız. Kadın mı erkek mi?
Erkek tabii ki.
Kadın tabii ki de.
İkisi de.
Kadın da insandır, erkek de insandır yani.
Erkek.
Neden bir kadın bir kadına kıyaslarsak?
Ee, Adem bile e, Havva yüzünden <laughs> cennetten kovulmuş yani.
Erkek.
Neden?
Çünkü erkek olmadan kadın hiçbir şey.
Kadının hayatında erkek olmazsa olmaz.
What do you expect from a man?
Love. <laughs> Yes.
Who is the best? Ladies or gentlemen?
Ladies.
All right. Thanks a lot. Women or men?
God. Ja, aber ich weiß gar nicht, was ist da der Unterschied? Die Männer sind ein bisschen langsamer.
Langsam.
Langsam. <laughs> äh, die Frauen entschließen sich schneller, würde ich sagen.
Bir erkekte kadında olmayan üç özellik nedir?
Doğuştan bir kere daha güçlü olmaları. Yani genetik bir şey bu. Doğuştan güçlüler. Başka ne olabilir erkeklerde? Ee...
Var mı yani başka? Pek de.
Şu anda fark olacak bir şey de yok. Erkeği de aynı, kadın da aynı. Şu anda yani her taraf aynı. Değişen bir şey yok ki.
Bir kadının e, erkeklerden ayıran üç özelliği nedir? Erkeklerde bu yoktur dediğin.
Anaç ruhu en önemlisi. Anaç olması. Ee, kavga yönünün erkeğe göre daha az olması. Üçüncüsü...
Üçüncüsü programdan sonra.
Olması.
Daha estetik olması. Kadının erkekten farklı özellikleri var biliyorsun. Var mı ya da?
Tabii ki çok çok farklar var. Bir kere fizyolojik bir farklılık var. Ee, hormonal bir farklılık var. Kadını al- anlamak, algılamak çok zor. Gerçekten çok zor.
Doğru.
Evet, çok zor.
Bizim araştırmalar da bunu gösteriyor.
Bunu gösteriyor.
Bir türlü anlaşılmadığını söylüyor.
Evet, zaten, E, zaten bunu Freud da çok iyi tarif etmiş. Yani <laughs> e, kadınları tanıyamadığını söylemiş. E, dolayısıyla.
Ba- ba- e, Amerika'da bir kitap yazılmış, kadınlar hakkında bilmek istediğiniz her şey diye, dört yüz sayfa ve kitabın içi boş.
Boş. Evet, kesinlikle. E, ben de aynı şeyi düşünüyorum. Hiçbir şey anlayamadım bugüne kadar. <laughs>
M T V Türkiye'de Ekelem'deyiz.